You said you want me when it's that. Being with you it feels right. You said we could meet it when it's that. Yeah. Slow down.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle hastane çantası hazırlayacağız. Çok heyecanlıyım çünkü artık e, doğuma günler kaldı. Sayılı günler kaldı. Yani on beş yirmi gün falan kaldı. O yüzden hastane çantasına koyacağım her şeyi hazırlamıştım zaten. Buraya getirdim. E, önce size göstereceğim. Ondan sonra da çantamı hazırlayıp artık kapatacağım ve bebişimizin gelmesini bekleyeceğiz. O zaman önce başlayayım. Yani benim ilk tecrübem olacak. Yani umarım eksik gedik bir şey olmaz. Ama ilk tecrübem olmasına rağmen bildiğim tek bir şey varsa o da bir şeyleri fazla abartmamam <laughs> gerektiğini biliyorum. Ben de böyle sağdan soldan duyduklarımla, işte e, yengelerimden öğrendiklerimle derledim, topladım ve o şekilde bir hastane çantası yapacağım. Umarım güzel olur. Şimdi ilk öncelikle hastane çantamın içerisine şöyle bir hastane çıkışı koyuyorum. Bu böyle onlu bir hastane çıkışı. İçinde eldiveniydi, şapkasıydı. Böyle göstereyim. Işık çünkü böyle vuruyor ve çok şey olmuyor. Şöyle deseni var. Bu şekilde bir e, hastane çıkışı koyacağım. Hepsi var. Altı, zıbını ve e, örtüsüne kadar hepsi mevcut. Kameranın yönünü değiştirmek zorunda kaldım çünkü ışık vuruyor ve ürünler gözükmüyor. Bir de şu şekilde bir hastane çıkışı aldım. Böyle eldivenleri incili ve arkasında da böyle adı yazıyor. Böyle çok tatlı. İki tane hastane çıkışım var. Zaten iki taneden fazla e, koymayacağım. Sadece iki tane hastane çıkışı aldım. Ağız silme mendillerini koyuyorum bu şekilde. Ve e, sıcak olur, terler. Onu bilemediğim için böyle iki tane de zıbın koydum. Belki bunu üçe dörde de çıkartabilirim. Ama bir aksilik olmazsa normal doğum olacağı için sadece bir gece hastanede kalacağım. Şöyle emzik aldım yanıma. Göstereyim size. Bu şekilde. Daha sonra şöyle bebek temizleme pamuğu aldım. Yani ihtiyaç olabileceğini düşündüm. Koydum. Bu ıslak mendili aldım yanıma. Sleepy'nin. Zaten takip edenler yakından bilirler. Sleepy kullanacağım demiştim. Ondan sonra şunları aldım. Göstereceğim.
Gümüş kapakları aldım. Bunlar bana Instagram'da bir sayfadan hediye gelmişti. Ve çok araştırdım. Gerçekten çevremde kullananlar da var. İşte yaralara karşı iyileştirme özelliği varmış gümüş kapakların ve doğumdan üç dört gün önce kullanmaya başlanılması öneriyor. Ben de onu yapacağım zaten ama yanımda da götüreceğim tabii ki de. Daha sonra bunu temizlemedim daha. İhtiyaç olur mu bilmiyorum ama yine de koyayım çantasına dedim. <laughs> Ne olur ne olmaz. Şu göğüs petlerini aldım. Bunlar çok kullanılıyormuş ve çok ihtiyaç oluyormuş gerçekten. Ben de o yüzden ihmal etmedim. Onu muhakkak aldım yanıma. Şu bu pompayı aldım yanıma. Ee, bunu hani olası bir durumda kullanman gerektiğinde hastanelerde kiralıyorlarmış zaten. Ama bildiğim kadarıyla yüksek rakamlara kiralıyorlarmış. Bilginiz olsun. Hani eğer varsa çantanıza koymanızı şimdilik öneriyorum. <laughs> Hastaneden sonra önerip önermeyeceğimi bir daha konuşuruz. Ama şu anda öneriyorum. Muhakkak koyun. Yani varsa aldıysanız neden koymayasınız ki? Değil mi? Beze aldım yanıma. Bunu koyacağım. Yani genelde hastanede zaten bebeği onlar değiştiriyorlarmış ama ben hani kendi götürdüğüm ürünleri kullanmayı çok istiyorum. Ama e, ne kadar gider, ne kadar kullanırım bilmiyorum. Zaten küçük bir valizi yapacağım için sıkıntı yok. Bunu direkt içine koyacağım öyle. İçinden hani alayım beş tane, on tane, on beş tane değil. Direkt paketi alıp o küçük valizin içerisine koyacağım. Çünkü hani parça parça olsun, işte parça parça çantalar taşımaktansa direkt evdeki en küçük valizimi aldım, koydum. Onu doldururum dedim. O şekilde rahat ederim diye düşündüm. Şu makyaj çantamı aldım. Tabii ki olmazsa olmazlardan. <laughs> İşte içinde rimelim, rujum, fondötenim, allığım, her şeyim var. Şunu aldım. Bu böyle çok güzel bir şey. Alt açma. Aynı zamanda bebişi böyle içine koyup işte taşıyabiliyorsunuz. Yani çok kalın değil aslında aşırı ama ince de değil. Belki serin olur, bir şey olur. Ne olur ne olmaz. <laughs> Dedim yanımda bulunsun. Zarar gelmez diye düşünüyorum. Ondan sonra şöyle bir pijama takımı. Bunu Mustafa için koydum. Muhtemelen asla kullanmayacak ama yazık. O da sonuçta bir baba. <laughs> Onun da çantada bir şey olsun istedim. O yüzden ona da bir pijama takımı aldım yanıma. O da ne olur ne olmaz düşüncesiyle aldım. Daha sonra ben şöyle bir lohusa takımı aldım kendime. Böyle üstü var. Daha sonra şu şekilde altı var. Ve bu da sabahlığı.
Böyle. Bu da sabahlığı. Bunları da yanıma aldım. Bunları da götüreceğim. Ve ayrıyetten bir tane daha aldım. Ama o şu an yıkanıyor. Ben de videoyu artık ertelemek istemediğim için <laughs> doğurmadan bir çekeyim şu videoyu dedim. Çünkü hastane çantasını artık gerçekten kapatmam gerekiyor ve arabanın bagajına yerleştirmem gerekiyor. Bir tane daha aldım ama o şey gecelik, yani böyle sadece sabahlığı var ve elbisesi var. Bu böyle alt üst ve gecelik takımı. Komple üçlü set. O da ikili. Onları da aldım. Onun dışında başka hiçbir şey koymayacağım. İşte iç çamaşırları dışında başka hiçbir şey koymayacağım. Çünkü yani bu kadarının yeterli olacağını düşünüyorum. Ha, bebek kremlerini falan sorabilirsiniz. Ee, onları almıyorum çünkü hastanemle konuştum. Mustela'nın e, setini vereceklermiş. İşte bebeğin ihtiyacı olan bütün kremler içerisinde olacakmış zaten. E, o da olduğu için ben de ekstra kremlerini yanıma almayı düşünüyorum. Çünkü pişik kremine kadar her şeyini vereceklermiş, temin edeceklermiş. O yüzden gerek duymadım. Ben e, abartmadım hastane çantasını. <laughs> Çünkü abartmak istemedim gerçekten. Az ve öz olsun dedim. Giyebileceği, ihtiyacı olabileceği şeyler burada. Birkaç tane de işte çorap koyacağım yanına. Bu kadar. Bunun dışında başka hiçbir şey koymayacağım. Beni izleyen anneler, anne adayları varsa lütfen siz de e, yorumlarda belirtin. Ne bileyim, eksik gördüğünüz bir şey olur. Benim koymayı unuttuğum, atladığım fakat sizin tecrübelerinizden bunu muhakkak koy dediğiniz bir şey olursa lütfen bana yorum olarak bırakın. Yani umarım bu videom benim gibi <laughs> bu süreçte olan kişilere faydalı olur diye umut ediyorum. Bir de bu arada müslin e, bir örtü aldım yanıma, ince. Onu da gösteremedim çünkü o da şu an yıkanıyor. İlk tanesini gösteremedim yıkandığı için. Onu da aldım yanıma, ne olur ne olmaz diye. Bebek pusetini gösteremiyorum çünkü önceki videolarımdan biliyorsunuzdur. Ben onu zaten arabaya yerleştirdim. Önceki videolarıma bakarsanız eğer zaten e, bebek arabası videosu çekmiştim. Onu aldığımda hepsini arabaya yerleştirdim. Puseti de direkt arabanın arka tarafına koydum. E, o da hani direkt hastaneye geldiğimiz zaman zaten kendi arabamızla olacağız. Oradan çıkartıp hemen alırız diye düşündüm. Bu kadar böyle kısa güzel bir video olduğunu <laughs> düşünüyorum. Umarım sizler için de yararlı bir video olur dediğim gibi. Beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, beni Instagram'dan takip etmeyi ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.